Başın belada sanırım.
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Çalışanlarım beni ilgilendirir.
Tamam dedim, vereceğim paranızı işte. Rahatsız edip durmayın. Evet, en kısa sürede. Allah Allah.
Senin başın bayağı belada.
Herkes kendi işiyle ilgilenirse iyi olur. Bu asansörün de geleceği yok zaten. Levent Bey, kusura bakmayın. Trafikte kaldım bugün.
Elif Kaya, o kız hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Araştır lütfen.
Tamam, tabii ki.